Arkadaşlar herkese selam. Yeni videoda daha tekrardan beraberiz. Arkadaşlar bugün efsane bir hisse senedi fonu inceleyeceğiz. MAC yani MAC hisse senedi fonu. Kendisi Marmara Kapital Portföy'ün bir fonu. Çok eski bir köklü bir fon. Fonumuza yavaştan başlayalım incelemeye. Yani 50 kuruş 51 kuruşluk bir ücreti var. Gerçekten bedava. Halka arzlarına baktığımız zaman şuradan fona ilişkin bilgiler. Halka arzımız, bu fon halka arzı 02.01.2014 yılında halka arz olmuş. Baktığımız zaman arkadaşlar yıllık yönetim ücreti %2,68'lerde geziyor. Risk değeri 7 bölü 7 yani 7 üzerinden 7 bir risk değeri var. Gayet en yüksek riskli bir fon diyebiliriz bu. Yatırımcı sayısına baktığımız zaman 47.575 kişi var şu an bu fonun yatırımcısı olan. Fonumuz da arkadaşlar %100 bist hisselerine yatırım yapıyor. Yani yabancı sermaye piyasalarında herhangi bir yatırım yok. O yüzden herhangi bir vergi yani stopaj yok. Bilginiz olsun. Sadece yıllık yönetim ücreti söz konusu. Yavaştan başlayalım arkadaşlar fon sepetine bakmaya da. Fon sepetimiz arkadaşlar, fon varlık dağılımımız daha doğrusu %93 oranında yerli hisse senedi, %6,06 oranında da Takasbank para piyasası şeklinde geçiyor. Fonumuzun portföyüne baktığımız zaman arkadaşlar en yüksek ağırlığa sahip şirketleri bu şekilde görebilirsiniz. Karel %9,44, Teknosa %9,28, Tekfen Holding 8,64, Peton %7, Brisa %5 şeklinde devam ediyor. Onun dışında arkadaşlar fonumuzun en yüksek ağırlığa sahip şirketlerine az önce saydığım şekilde bir yıldaki getirilerine baktığımız zaman fonumuz bir yılda %113 getirmiş. Karel %80, Teknosa %142, Tekfen Holding %25, Peton %44, pardon %49, Brisa %167 getirmiş. Yani baktığımız zaman aslında fonun bir yıllık getirisi en ağırlıklı olan hisselere kıyasla bence yine iyi. Çünkü sadece bir hisseye geçememiş. O da Teknosa hissesini geçememiş. Peki arkadaşlar bu fonumuz bir yıl içerisinde şurada olması lazım, çok pardon. Evet. Fonumuz bir yıl içerisindeki en yüksek getiri sağlayan şirketlerine baktığımız zaman fonumuz dediğim gibi bir yılda %113 getirmiş. Anadolu Hayat Emeklilik bir yılda %198, Brisa %167, Celha %175, Göltaş %187, Teknosa %142 oranında bir getiri sağlamış diyebiliriz. Şurada baktığımız zaman 3 yılda en yüksek getirilere sahip olan şirketlere bakınca MAC fonumuz %829, Şişecam %600, Enerjisa %596, Göltaş %637, Göltaş yine burada. TSKB %548'lerde geziyor. Brisa'da %490'larda geziyor diyebiliriz. Yani çoğu fonda göremeyeceğiniz bir oran orantı söz konusu aslında burada. Fon portföyündeki hiçbir şirket 3 yıllık fon getirisini geçememiş baktığımız zaman.
Peki arkadaşlar, fonumuz getiri bilgilerine bakalım. Bir ayda %1 zarar, 3 ayda %27 kar, 6 ayda %21, yılbaşından beri %31, 1 yıldan beri ya 1 yılda %117, 3 yılda %745, 5 yılda %2450'lik bir getiri oranı söz konusu. Gerçekten muazzam. Hangi yatırım enstrümanı geçmiş ona bakalım. Son bir yılda arkadaşlar mevduat faizi, TÜFE, dolar, euro, bist30, bist100, altın gibi yatırım enstrümanı geçerek birinci sıraya oturmuş. Son 3 yıla baktığımız zaman euro, dolar, altın, bist100, bist30 hisse senedi şemsiye fonların getiri ortalamasını geçerek birinci sıraya oturmuş ve aradaki fark gerçekten çok yüksek. Son 5 yıla baktığımız zaman peki euro, dolar, bist30, bist100, altın hisse senedi şemsiye fonun getiri ortalamasını geçerek, yani 2 katlık bir fark var hem de daha fazla hatta. Birinci sıraya oturmuş ve gerçekten 20 kattan fazla bir getiri söz konusu son 5 yılda. Gerçekten müthiş bir getiri oranı olduğunu düşünüyorum. Fonumuz özellikle kendini çok iyi yönetmiş diyebiliriz. Bir de son olarak arkadaşlar geçmişte incelediğim fonlar vardı. Mesela Yas fonu, Koç Holding iştirakleri fonu, T3, İş Bankası iştirakleri fonu, bir de NNF fonu var mesela. Bunlar potansiyel olduğunu düşündüğüm fonlardı. Bunları incelemiştim geçmiş zamanlarda. Twitter'da da yani X'te de yazmıştım. YouTube'da da çekmiştim galiba Yas videosunu. Bu fonla karşılaştığımız zaman arkadaşlar bir ayda Yas fonu %4 oranla getiri sağlamış birinci sırada. 3 ayda en çok getiri sağlayan NNF fonu %35, ardından MAC fonu geliyor. Bir yıla baktığımız zaman NNF fonu yine birinci %37 oranıyla, ardından onu MAC fonu takip ediyor. Son 3 yıla baktığımız zaman NNF fonu %892 oranla birinci sırada, MAC fonu ikinci sırada, ardından T3 geliyor ve Yas fonu yani Koç Holding iştirakleri fonu geliyor. Bilginiz olsun. Bir de son portföydeki portföy dağılım raporu yayınlamıştı fonumuz 8 Mart'ta. Bahse portföy dağılım raporuna göre arkadaşlar Türkiye Sigorta portföyünden çıkarılıyor. Türk Telekom, Pınar Süt, Ditaş, TSKB, Teknosa, TR Caz, GSDH ve Tekfen Holding gibi şirketlerde ağırlık azaltımı söz konusu oluyor. Karel, Brisa, Göltaş, Celha, Şişe, Petun, Ereğli, Anadolu Hayat Emeklilik, Enersa, işte Doğan Holding gibi şirketlerde de ağırlık arttırımı söz konusu diyebiliriz. Benim sevdiğim bir fon arkadaşlar. Bir de son olarak buraya kadar izleyenler için ufak bir ustam bahsedeyim. Arkadaşlar bu fonumuzun fon yöneticisi neredeydi? Hemen şuradan bakalım. Fon müdür, portföy yöneticisi. Haydar Ocun arkadaşlar. Haydar Ocun bir hafta 8 veya 7 veya 8 gün önce bir YouTube videosunda çıktı. Orada bazı yorumlarda bulundu. Ben bahsi konu yorumları biraz yazdım bir yere, size şu an onları okuyacağım. Kendisi yani çok değerli bir Kesinlikle portföy yöneticisi. Zaten 25 yıldan fazladır da sermaye piyasalarında tecrübesi olan bir adam. Bir şirket yatırım yaparken değer yatırıma dikkat ettiğini bahsetmiş. Borsa uzun vadede güvenilir bir yatırım aracı olduğundan bahsetmiş borsanın. Yatırımlarınızı enflasyona karşı koruyabildiğiniz bir yatırım enstrümanı demiş. Sosyal medyada duyulan tüyolara inanmayın. Ponzi sistemi sebebiyle birçok mağduriyete sebebiyet olan çok insan var demiş. Türkiye'deki küçük yatırımcının çoğu trader mantığıyla devam ediyor. Borsada en tehlikeli şey kısa vadede zengin olmaya çalışmaktır demiş. Teknik analiz hiçbir zaman doğruyu söylemez. Teknik analizdeki aynasına bakıp araba kullanmaya benzer. Yatırım yapmak şirketler incelek olur. Onların hisse fiyatlarına bakarak değil gibi yorumlarda bulunmuş. Benim de katıldığım yorumlar var, katılmadığım yorumlar var ama çok kalifiyeli bir iş insanı olduğundan bahsedebilirim kendisine. Fon hakkındaki düşüncelerim, incelemelerim bu şekilde de arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İncelememi istediğiniz herhangi bir fon varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.